Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. B M W arabasının e, kaput teli kopuyor arkadaşlar. Hepimiz bunu biliyoruz. E, size şöyle bir örnek göstereyim. E, görüyorsunuz tel kopuyor. Bu kaput telini değiştirmek için e, sökeceğimiz yerlerimiz aracın içindeki bu konsol hoparlör kısmını söküyoruz. Bunu söktükten sonra arkadaşlar e, şasenin içinden geçiyor. Şasenin içindeki e, yeri de size göstereceğim. Evet, e, buradan şasenin içine, şasenin içinden bunun kısmının içinden geliyor buradan böyle halat. Halat şasenin içinden podya sacın buradan geliyor. Buradan buraya, buradan e, kilitleri söküyoruz. Bu iki kilidi sökmeden halat değişmesi mümkün değil. E, bunları sökmek için de e, panjuru ya da böbreğe söküyoruz. Bunları söktükten sonra gerdirerek bu halatı bu şekilde montaj yapıyoruz. Bu aracımızda bu şekilde e, ön kafa ayarı yapıyoruz. Yani B M W arabasını gösteren şeydir, kafadır. Kafa ayarı bozuk olan arkadaşlara e, gelirlerse yardımcı olmaya çalışırız. E, bu şekilde bir video çektik, hazırlıyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Kafanıza sorulan sorular varsa yardımcı olmaya çalışırız her zaman. Yani B M W otuz altı kupe olabilir, kabrio olabilir, dört kapı olabilir. Bunların halatları genellikle kopuyor, telleri. Değiştirmediğimiz yer de buralar oluyor böyle. Cart curt oluyor.